Beşiktaş'ın efsane futbolcularından Atiba Hutchinson, Sokrates dergiye verdiği röportajda siyah-beyazlı günlerini anlattı. Kanadalı Yıldız, Beşiktaş deneyiminin kariyerindeki en unutulmaz dönemlerden biri olduğunu vurgulayarak şunları söyledi: Beşiktaş'ta oynamış olmanın olumlu yönlerini bütün gün oturup konuşabilirim. Taraftar kitlesi inanılmaz, sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da bu böyle. Beşiktaş, bu ülkenin en büyük kulüplerinden biri ve bu kulübü temsil etme şansım olduğu için çok şanslıydım. Atiba, Dolmabahçe atmosferinin eşsiz olduğunu da dile getirdi. Beşiktaş stadyumunda oynamak kariyerimde hatırladığım en iyi anlar. Her maç dolu stadyum, atmosfer, gürültü, sahaya çıkmadan önce hissettiğin duygu. Her maç sanki Şampiyonlar Ligi gecesi gibiydi. Beşiktaş'ta geçirdiği yılları gururla hatırladığını söyleyen Hutchinson, Türkiye'de futbol oynamanın kendisine çok şey kattığını ifade etti. Türkiye'de oynamak ve Beşiktaş için oynamakla ilgili çok güzel şeyler var. Tırnak işareti.